Sev. Korktu korktu.
Korkma, ben de korktum. Vermedim.
Şu yem, yem yiyor ya, onu sevebilirsin. Boynuzları da aşağıda ya, seni şey yapamaz.
Ya dürter.
Hayır hayır, boynuzları aşağıda. Su içiyorlar. Aman ay. Şöyle kurbanlıklar, adaklıklar, kurbanlıklar da var. Ama bunlar adaklık herhalde. Çünkü bunlar küçük yani. Bu şekilde. Burada da oturan deve var. Merhaba deve kardeş. Maşallah ya, ne kadar güzelsin sen böyle. Hörgücü de var kocaman. Hamile herhalde. Dişi mi erkek mi bilmiyorum ama.
Deveye sormuşlar. <laughs> Neydi ya, dur dur. Neydi, deveye sormuşlar boynun neden eğri? Veren doğru. <laughs> Bu benim misalim.
Evet. Evet. Bakın burada da var. Bunlar herhalde kıvırcık mı oluyor, merinos mu oluyor bilmiyorum cinslerini, şeylerini. Sanki buradakiler biraz daha büyük ve yapılı gibi gözüküyor. Koyunlarımız.
Şurada bir tane bunlar var. Bunlar keçi arkadaşlar. Ama bunlar daha yavru keçiler. Burada bir tane mim mim eden kedimiz var. Bu şekilde. Mim mim diyor bize. Evet. Yasin Çınar koyunlara yem veriyor. Koy elini anneciğim. Heh. Gelsin bakalım. Sen de koy elini. Heh. Tam yere düşer. Çok koyma anneciğim. Evet. Deveyi görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu da benim küçük devem. Bu da büyük deve.